Kendisinden kırk yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan ile yaşadığı aşkla gündem olan Mehmet Ali Erbil, yaptığı açıklamalarla konuşulmaya devam ediyor. Geçtiğimiz gün film galasına katılan aşık çift, kamera karşısına geçip basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Ünlü komedyen, yaşadığı aşkı evlatlarının da kabullenmesi gerektiğini net bir şekilde dile getirdi. Kızı Yasmin Erbil'in, "Babamın evlenmesini istemiyorum." sözlerine komedyen, kendi psikolojisiyle öyle yaklaşıyor, babasına karşı gelmiş değil, eninde sonunda ben ne dersem babası olduğum için saygı duyacak ve kabullenecek, ben de onun ilişkisine saygı duyuyorum açıklamasını yaptı. Hadise, geçtiğimiz günlerde bir mekanda kendisinden on yaş iş insanı küçük Mert Ayaydın ile sarmaş dolaş eğlenirken görüntülendi. Günlerdir hakkındaki aşk dedikodusuna sessiz kalan Hadise, basın mensuplarına tepki göstererek ilişki iddiasını yalanladı. Havaalanında görüntülenen Hadise, yeni bir aşka yelken açtığı iddiasına sert çıkarak kafanıza göre haber yapıyorsunuz, ben arkadaşımla yemek yiyebilirim, sohbet edebilirim bu kadar ifadelerini kullandı. Keyifsiz olduğu görülen Hadise, daha sonra hızla uzaklaştı. Güçlü sesi ve kendine has yorumuyla adından söz ettiren Melek Mosso'nun yoğun konser maratonu devam ediyor. Kırmızı payetli elbisesiyle sahneye çıkan Mosso, konser boyunca kendini müziğin ritmine kaptırarak çılgınlar gibi dans etti. Oynadığı anlarda çekilen görüntülerini birleştirerek Instagram hesabından yayınlayan Melek Mosso, Ankara'da geçen o harika akşamdan, kurtlarımızı döktük, dertlerimizi attık, oh mis gelen bütün dinleyicilerime çok teşekkür ederim, ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcının dans performansı takipçilerinden de tam not aldı. Vahide Perçin, Ercan Kesal, Mustafa Uğurlu, Yusuf Çim, Cem Bender, Caner Şahin, Feyza Sevil Güngör, Asena Girişken, Meltem Baytok ve Nursel Köse'nin başrolünde yer aldığı Aldatmak dizisinin kadrosu genişliyor. Diziye son olarak Yalı Çapkını'nda oynayan Berkay Akdemir katıldı. Kızılcık Şerbeti'nde Nur Sema'yı camdan atan İbrahim'e hayat veren Berkay Akdemir, Aldatmak'ta Emrah Kulu rolünü oynayacak.